Pergel yardımıyla doğrunun ucundan dikme çıkmak için iki farklı yöntem uygulayacağım. Birinci yöntemi buraya çizeceğim. İkinci yöntemi de buraya. Birinci yöntem de buradaki doğrunun ucundaki A noktasından bir dikme çıkacağım. Birinci yöntem için pergeli alıyorum. Pergelin ucunu A noktasına batırıp bir miktar açıyorum. Bu açıklık doğru parçasının yarısı kadar olabilir. Bu açıklığı sürekli koruyacağız bu çizimde. Bir yay çizeceğim. Bu yayın başlangıcı A hizasını sağ tarafa geçecek kadar olacak. Bitişi de doğru parçasını kesecek kadar olacak. Yine pergel ile pergel açıklığını bozmadan pergelin ucunu B noktasına batırıp A noktasından başlayan bir yay çiziyorum. Bu yay az önceki yayı kesecek kadar olacak. Sonra aynı pergel açıklığıyla bir yay daha çizeceğim. Pergelin ucunu C noktasına batırıyorum. Açıklık aynı olacak. Başlangıç noktası yine A noktasının hizasını geçecek kadar olacak. Bir yay daha çiziyorum. Bu yayın bitişi B noktasıyla temas ediyor. Şimdi cetvel yardımıyla B noktasından ve C noktasından geçen bir doğru çizeceğim. Bu doğru uzantısı buradaki yayı kesmesi gerekiyor. O yüzden doğruyu uzattım. Bu işlem ile D noktasını elde ediyorum. Yine cetvelle ve kalın çizgiyle A ve D noktalarını birleştiriyorum. Oluşan bu doğru yatay çizgiye dik olacaktır. Birinci yöntem tamam. Şimdi ikinci yönteme geçiyorum. İlk iki aşaması birinci yöntem gibi. Önce pergeli alıp A noktasına batırıyorum. Bir miktar açıyorum. Az önceki açıklık ile aynı olabilir. Sonra bir yay çiziyorum. Bu yay uzunluğu biraz uzun olması gerekiyor diğerine göre. Yay doğruyu kesmesi gerekiyor. Burada tamamlıyorum. Yine pergel ile bir yay çizeceğim. Ucunu B noktasına batırıyorum. Pergel açıklığı aynı olması gerekiyor. Eğer bozulduysa B noktasından A noktasına kadar açıp düzeltebilirsiniz. A noktasından başlayıp az önceki yayı kesecek kadar bir yay çiziyorum. Bu yaylar çakışarak C noktasını oluşturuyor. Şimdi yine pergel ile bir yay daha çizeceğim. Pergelin ucunu C noktasına batırıyorum. Pergel açıklığını az öncekiyle aynı ayarlıyorum eğer bozulduysa. Buradaki yayı kesecek kadar bir yay çiziyorum. Yayın bitiş noktası A hizasını sol tarafa geçecek kadar olması gerekiyor. Şimdi aynı pergel açıklığıyla D noktasına pergel ucunu batırıp bu yay üzerinde bir yay çizeceğim. Çizeceğim yay bu yayı kesmesi gerekiyor. Yayı bu şekilde çizip bırakabilirim. Ancak ölçüsünün ne olduğu belli olması için genelde çizimlerde buraya kadar uzatılıyor. Şimdi cetvel yardımıyla ve kalın çizgiyle A ve E noktalarını birleştireceğim.
Evet, bu oluşan çizgi de yatay doğruya dik olarak çizilmiş oldu. Evet, iki farklı yöntem ile doğrunun ucundan dikme çıkmayı çizip tamamladım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.